Abdullah Öcalan Kürt medyasında dün gördüm. Abdullah Öcalan Neçirvan Barzani'ye, Irak Kürdistan Bölgesi Komut Başkanı, yani Mesut Barzani'nin kuzenidir bu. Ha, Abdullah Öcalan Neçirvan Barzani'ye mektup yazmış ve demiş ki Kürt medyasına göre, ya araya gir, bu Türk, Türk devletine bir şey söyle, yani bir şeyler yapmıyorlar, söz verdiler, hiçbir şey yapmıyorlar, yani artık bir şey yapsınlar bak, yani yoksa işler karışacak. Malen söylüyor, malen söylüyor. Böyle bir mektup yazdı söylüyor Kürt medyası. Bu arada görüşmeler devam ediyor. Yani Ankara'yla, Mesut Barzani'yle, Neçirvan Barzani'yle Ankara Dışişleri Bakanlığı düzeyinde, MİT düzeyinde, yani İbrahim Kalın'la onlar arasında, Bağdat arasında görüşmeler devam ediyor. Ancak bir daha söylüyorum, bu formül, yani P Y D Y P G militanlarının Suriye ordusuna katılımı, ama katılımı var ama katılımı yok. Bu formül Ankara'yı çok rahatsız ettiği söyleniyor. Çok rahatsız ettiği söyleniyor. Büyük kargaşa bekleniyor. Yani nitekim de biliyorsunuz üç gün önce Ankara hemen Şam'la temasa geçti. Dışişleri Bakanı Şibani, Savunma Bakanı ve İstihbarat Başkanı apar topar Ankara'ya çağrıldı. Türkiye'de de aynı şekilde Fidan ve İbrahim Kalın ve Savunma Bakanı Yaşar Güler'le birlikte bayağı uzun uzun görüşmeler yapıldı. Arap medyasına göre, hatta Batı medyasına göre bayağı gergin geçtiği söyleniyor bu görüşmelerin. Çünkü Mazlum Abdi Amerikalıların talimatını, talimatını, Tom Barrack'ın talimatına uyarak Mazlum Abdi'ye bu tavizi verdi söyleniyor. Bu da tabii Türkiye'yi rahatsız etti.